Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi otuz dokuzla devam ediyoruz. Konumuz geometrik cisimler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yüksekliği on santimetre, tabanları düzgün altıgen şeklinde olan dik prizma şekil birdeki gibi kesiliyor. Kesilen parçalar şekil ikideki gibi birleştirilerek kare dik prizma oluşturuluyor. Şekil ikideki kare dik prizmanın hacmi yüz altmış santimetre küptür. Buna göre başlangıçta verilen prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir demiş. Evet. Şimdi bize verilen ipuçlarında şekil ikideki kare dik prizmanın hacmi verilmiş. Hacim taban alanıyla yüksekliğin çarpımıdır. Burada zaten yüksekliği on santimetre olarak verilmiş. Buraya yazalım. Yükseklik değiştirilmemiş. Burada da on santimetre. Hacim eşittir taban alanı çarpı yüksekliktir. Burada taban alanını bulabilmemiz için tabanının bir ayrıtını bilmemiz gerekir. Çocuklar burada bir kenarına A diyelim bu karenin. Taban alanı nasıl bulunacaktır? A kare ile bulunacaktır. Ve yükseklikle çarpılacak. Hacim de ne çıkacakmış? yüz altmış santimetre küp çıkacakmış. Her iki tarafı da ona bölersek buradan A kare eşittir on altı çıkar. Bakın A'nın karesi on altı. Her iki tarafında karekökünü alırsak A kare kökün dışına A olarak çıkar. on altı da dört olarak çıkar. Demek ki tabanının bir ayrıtı dört santimetreymiş. Şimdi değiştiriyorum. Burayı dört santimetre olarak yazıyorum. Şekil birdeki ayrıt uzunlukların toplamı sorulmuş. Dolayısıyla burası dört santimetre, burası dört santimetre. Yüksekliğimiz zaten on santimetre. E diğer tabanımızda da buralar dört santimetre. Taban çevresinin bu altıgen olduğu için bir kenarı dört santimetre, altı ile çarptığımızda altı kere dörtten yirmi dörttür taban çevresi. Böyle yapalım. Taban çevresi. İki tane tabanı olduğu için iki ile çarpılır. Artı, bakın yan yüzlerinin, yani buradaki dikdörtgenlerin uzun kenarı da on santimetre ve burada altı tane yan yüz var. altı çarpı on diyeceğiz. Bunları topladığımızda iki kere altı on iki, on iki çarpı dört kırk sekiz artı altı çarpı on altmış, yüz sekiz santimetre olarak bulunur tüm ayrıtlarının uzunlukları. Cevabımız A seçeneği olur. İkinci sorumuz, yukarıda bir tabanı verilen dik prizma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Burada bir beşgen vermiş. Bu beşgen ne demek? Beşgen dik prizmadır demek bu prizma. Peki beş yüzü vardır. Çocuklar beşgen dik prizmanın zaten yan yüzleri beş tane. Toplamda yedi tane yüzü var. İşte bu ifade yanlıştır. Cevabımız A seçeneği olur.
Üçüncü sorumuzda bir dik prizmanın köşeleri ve yanal ayrıtlarının sayıları toplamı on sekizdir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bir dik prizmanın köşeleri kaç tane ise taban ayrıtı da o kadardır. Yani taban ayrıtı ve yanal ayrıtlarının sayılarının toplamı on sekizdir demektir bu. Tabii ayrıtlarının toplamı on sekiz ise on sekizi üçe böleriz. altı çıkar. Yani üst e, yüzünde altı tane ayrıt, yanal yüzlerde altı tane ayrıt, bir de alt yüzünde altı tane ayrıt demektir bu. Dolayısıyla bu bir düzgün altıgen dik prizmadır. Peki dokuz yüzü vardır demiş. Alt düzgün altıgen dik prizmanın yan yüzleri altı tane. iki de tabanı var. Ne olacak? sekiz tane yüzü olacak. İşte bu ifade yanlış. dokuz yüzü var demiş. altı köşesi vardır demiş. E, tabanlarında altışardan on iki köşesi vardır. Yukarıdaki tabanında dik olarak çizdiğimizde altı köşe, alttaki tabanında altı köşe, on iki köşe vardır. Bu ifade de yanlıştır. on sekiz ayrıtı vardır. Zaten taban ayrıtlarıyla yanal ayrıtlarının toplamı on sekizdir demiş bize. İşte bu ifade doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda yukarıda eşkenar üçgen dik prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı tabanındaki bir kenar uzunluğunun sekiz katına eşittir. Buna göre prizmanın bir taban ayrıtı ile yüksekliğinin farkı kaç santimetredir demiş. Evet, yüksekliğimiz sekiz santimetre. Taban ayrıtı bir tanesi x olursa eşkenar üçgen olduğu için diğer kenarlarda x santimetre olacak. Peki taban çevresi nedir? üç x'tir. İki tane taban olduğu için iki çarpı üç x taban ayrıtlarının toplamıdır. Artı yan yüzlerinin ayrıtları bakın burada üç ile çarpılacak üç tane yüzü var. üç tane de sekiz santimetre uzunluğunda ayrıtı var. Bunların toplamı da neymiş? Buradaki bir taban ayrıtının uzunluğunun sekiz katına eşitmiş. Eşittir sekiz x diyeceğiz. iki çarpı üç x altı x artı üç çarpı sekiz yirmi dört eşittir sekiz x. altı x'i karşıya atalım. yirmi dört eşittir sekiz x eksi altı x. Buradan sekiz x'ten altı x çıktı. iki x eşittir yirmi dört. Her iki tarafı da ikiye bölersek bir x eşittir on iki olur. Yani taban ayrıtlarından birisi on iki santimetreymiş. on iki santimetreden sekiz santimetreyi çıkarırsak aradaki fark da dört santimetre olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir.
Beşinci sorumuzda yukarıdaki prizmaların ayrıt uzunlukları toplamı birbirine eşittir. Buna göre x kaç santimetredir demiş. Evet, burada taban ayrıtlarına bakalım. Bakın çocuklar, burası on santimetre ve bu on santimetre bu prizmada yükseklik. Tabanı ise bir kenarı dört santimetre, diğer kenarı altı santimetre olan bir dikdörtgen. Taban ayrıtlarının uzunluklarının toplamını bulmak için bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu buluruz. Kısa kenarla uzun kenar toplanır, iki ile çarpılır. Tabii iki tane tabanı olduğu için bir daha iki ile çarparız. Taban ayrıtlarının uzunluklarının toplamını buluruz. Artı dört tane de yükseklik var. dört çarpı on. Sonrasında parantezin içi dört artı altı on. iki çarpı iki dört. dört çarpı on kırk. Artı dört çarpı on kırk eşittir seksen santimetredir. Şimdi gelelim bu prizmanın yük, e, x değerini bulmaya. Burada x ne olacak? Yükseklik olacak bu arada. Şimdi taban ayrıtlarının toplamı yine tabanı kare gördüğünüz gibi altı çarpı dört bir tabanının çevresi. İki tane tabanı olduğu için iki ile çarparız. Artı bu x değerinden dört tane yan yüz kenarı vardır. Yani yükseklik burada dört çarpı x eklendiğinde sonuç seksen santimetreye eşit olacak. Ayrıt uzunluklarının toplamı. Burada parantezin içerisi dört çarpı altı yirmi dört. iki ile yirmi dördü çarptık kırk sekiz artı dört x eşittir seksen. kırk sekizi karşıya atalım. seksen eksi kırk sekiz dört x'e eşit. dört x eşittir otuz iki olur. Her iki tarafı da dörde bölersek x uzunluğu sekiz santimetre olarak bulunur. Cevabımız da ne olur? C seçeneği olur. Geldik altıncı sorumuza. Kareli kağıtta bir kare dik prizmanın açınımı gösterilmiştir. Bu kare dik prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı seksen sekiz santimetredir. Buna göre prizmanın bir taban alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi burada birim karelerden yola çıkacağız çocuklar. Şu şekilde birim kareleri sayacağız. Burası üç birim. Yani şöyle yapalım. Bir birim burada A olsun. Burası üç A. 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 Burası iki, dört, beş A. Şimdi bu kare dik prizmanın ayrıt uzunluklarının toplamı nasıl bulunur? Taban çevresi, yani bakın burada tabanının bir kenarı üç A, dört tane kenarı var. dört ile çarptık taban çevresi. Tabii iki tane tabanı olduğu için bunu bir de iki ile çarpacağız. Taban ayrıtlarının uzunlukları toplamını bulacağız. Artı yüksekliğin dört katı. dört tane Burada yan yüz ayrıtı var. dört çarpı beş A. O da eşitmiş seksen sekize. dört çarpı üç A on iki A artı pardon çarpı iki artı dört çarpı beş A yirmi A eşittir seksen sekiz. on iki A ile ikiyi çarptık. yirmi dört A artı yirmi A eşittir seksen sekiz. kırk dört A eşittir seksen sekiz. Her iki tarafı da kırk dörde böldük. A buradan iki olarak çıkar. iki santimetreymiş. Yani burası iki santimetre, burası iki santimetre, burası iki santimetre. Birim karelerin her bir kenarı iki santimetreymiş. Burada tabi tabanı kare olduğu için bu karenin alanını soruyor bize. Bu karenin bir kenarı altı santimetre olur. Alanı ise altının karesidir. altı kere altıdan otuz altı santimetre olur. Cevabımız B seçeneğidir. Yedinci sorumuzda aşağıda verilen yapı iki eş kare dik prizma kullanılarak oluşturulmuştur. Bir kare dik prizmanın yüksekliği tabanlarından birinin bir kenar uzunluğunun yüzde kırk fazlasına eşittir. Buna göre A noktasının yerden yüksekliği kaç santimetredir demiş. Şimdi burada bir kare dik prizmanın yüksekliği tabanlarından birinin, bakın burada dört santimetre bir taban ayrıtı. Ee, kenar uzunluğunun yüzde kırk fazlasına eşittir. yüzde kırk fazla ne demek? yüzde yüzün üstüne yüzde kırk daha eklemek demektir. O da yüzde yüz kırk demektir. dördün yüzde yüz kırkı bulunurken, yani bunun yüzde yüz kırkı bulunurken, yüzde kırk fazlası bulunurken dört yüzde yüz kırk ile çarpılır. Çarparken sadeleştirmeler yapalım. Bunu buna sıfırları götürelim. dördün paydası birdir. dört ile on dördün çarpımı elli altı bölü bir çarpı on, on. elli altı bölü ondur çocuklar. Şimdi burası elli altı bölü on. Ne dedi? Kare dik prizmanın yüksek tabanlarından birinin kenar uzunluğunun yüzde kırk fazlasına eşittir. Yani burası elli altı bölü on bu yükseklik. Tabi A'ya gidebilmek için bir elli altı bölü on daha yazalım. Bunların toplamıdır A noktasının yerden yüksekliği. elli altı bölü on artı elli altı bölü on eşittir. Paydalar eşit olduğuna göre direkt payları toplar paya yazarız. elli altı elli altı daha yüz on iki bölü on. yüz on iki bölü onu da onun bakın bir, bir sıfırı var. Ondalık gösterim olarak yazarken virgülden sonra bir basamak olacak. Bu yüz on ikiyi yazarken virgülden sonra bir basamak ikiyi virgülün sağına yazacağız. on biri de tam kısma yazacağız. on bir tam onda iki santimetre olur. Yüksekliği A'nın cevabımız D seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızı, sorularımızı kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.